Kadınların iş dünyasındaki rolünü güçlendirecek Kadın İş Geliştirme Merkezi KİGEM hizmete girdi. Kahramanmaraş Ticaret ve Sanayi Odası KMTSO, Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı MD, HRTOBB Kahramanmaraş Kadın Girişimciler Kurulu işbirliğiyle hayata geçirilen Kadın İş Geliştirme Merkezi KİGEM, düzenlenen törenle açıldı.
Bugün burada yalnızca topluluk merkezimizin kapılarını değil, umutla baktığımız bir geleceğin de kapılarını hep birlikte açıyoruz. 6 Şubat depremlerinden sonra bizler için bunlar sadece birer proje değil, hepimizin parçası olmaktan gurur duyduğumuz dayanışma ruhuna ve birlikteliğin gücüne inancımızın da aslında ifadesi. Kahramanmaraş'ta kadının gücüne güç katacak topluluk merkezimizin ve Kadın İş Geliştirme Merkezi KİGEM'in açılışına hepiniz hoş geldiniz. Uluslararası dayanışmanın ve işbirliğinin en güzel örneklerinden birini yaşıyoruz. Öncelikle emeği geçen tüm paydaşlarımıza teşekkürlerimizi sunuyorum.
So I would like to welcome everyone. I will say it's a very friendly crowd. I've seen very good introduction. I would like to also thank our partner in this project, because it's not only Servier. Thank you, our guest and our host. So thank you very much.
Burada Adana Ticaret Odası, yine Kahramanmaraş, aynı zamanda Gaziantep Ticaret Odası ile birlikte yaptığımız çalışmaların şu anda aslında meyvelerini yavaş yavaş topluyoruz. Bu bölgesel kalkınma ofisleriyle aslında 11 ilde kalkınmayı aslında duyurmak, buradaki potansiyel yatırımları, 6. bölge teşvik gibi yatırımların buraya gelmesini, bu bölgelerin daha hızlı kalkınmasını istediğimiz bir yolculuğun da içindeyiz. Bu aynı zamanda o RRDC için çok değerli bir çıktı bizim için. Bunu hem Türkiye'de hem dünyada anlatmaktan da çok mutluluk duyuyoruz. Çünkü Kahramanmaraş gerçekten çok girişimci bir şehir. Gaziantep aynı şekilde, Adana, Hatay. Buralar çok girişimci şehirler ve Türkiye ekonomisinin çok önemli toplamlarına haiz ve kültürün de çok değerli bir kısmına aslında etkin bir şekilde fark yaratan bunlar marka şehirlerimiz.
Bugün oda bütçemizin iki katı kadar bir rakamı biz Kahramanmaraş'ta 1000'e yakın insana hibe olarak dağıttık. Ve biz bu süreçte gördük ki Kahramanmaraş büyük bir kadın girişimci potansiyeline sahip. Ve biz buradaki kadınlar için neler yapabiliriz, başka neler yapabiliriz diye bir soru sorarak odamıza bir proje hazırladık. Kahramanmaraş Ticaret ve Sanayi Odası'nda hazırladığımız projede Kadın İş Geliştirme Merkezi üzerine ciddi bir proje oluşturduk. Bu projemizi UNDP kabul etti sağ olsunlar ve kendilerinde Fransız Konsolosu ile birlikte bu projemizi desteklemeye karar verdiler. Ben kendilerine bugün desteklerinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Onlar bizim projemize böyle bir çağrımıza daha doğrusu cevap vermeselerdi bugün hiçbirimiz burada olamazdık.
Bu projeyi yazdıktan sonra ve fonumuz onaylandıktan sonra neler yapabiliriz şeklinde görüşerek odamıza bağlı Kadın Girişimciler Kurulumuzu da bünyemize kattık. Birlikte güzel bir yönetim oluşturarak iş planı oluşturduk. En önemli konulardan bir tanesi bizim her şeyimiz var ama yerimiz yok. Biz burayı nerede yapacağız sorusuydu. Burada da benim daha önceki oda geçmişimde yolumuzun kesiştiği Ali Ercan Beylerle ilk yaptığımız toplantıyı hatırlıyorum, değerli İhtiyaç Haritası Başkanı. Kendilerinden burayla ilgili, burası aslında büyük bir alan arkadaşlar. Arkada da konteyner kentler var. Burayı nasıl işletebiliriz, oda olarak biz neler yapabiliriz diye kafa yorduk. Netice itibariyle çok bir çözüm bulamadık ama o zamanki görüşmelerimizden aklımda burası kaldı. Bu içinde bulunduğumuz bina kaldı. Burası da tam bizim kafamızdaki KİGEM projesi için çok uygun bir yerdi. Kendilerine de şu şekilde konuştum. Dedim ki deprem sonrası toparlama yalnızca barınma ihtiyacı sağlamak değil, aynı zamanda insanların ekonomik olarak kalkınması da bir deprem sonrası toparlanma kapsamına giren, başlığı altına giren bir şeydir. Onlar da bizimle hemfikir oldular sağ olsunlar ve bugün burada depremzede işverenlerin, depremzede kadınların ekonomik olarak toparlanabileceği bir mekanı bize hediye ettiler.